Jack bir benzin bidonunu aldı eline. Ancak hemen bir sistem fark etti. Bidonun alt kısmında metalik bir mekanizma yer alıyordu. O mekanizma bidon kalkınca aktivasyona geçiyordu. Dijital ekranda 3 yazıyordu. 3 ne anlama geliyordu? Birden o metalik sistem aşağıdan bir bidon daha çıkardı. Ekrandaki sayı şimdi 2'ye düştü. Bu sistem de neydi böyle? Katil askerler yoktu. Peki bu oyunu oynatanlar da kimdi? Jack ikinci bidonu da aldı. Alttan bir bidon daha çıktı. Şimdi sayı 1'e düşmüştü. Çok akıllı bir sistemdi bu. Jack o bidonu da aldı. Alttan bir bidon daha çıktı ve sayı 0 oldu. Bu bidon üzerinde bir not vardı. Üzerinde şunlar yazılıydı. Sistemi çözdünüz anlaşılan. Yalnız daha dikkatli olun. Bize sağ lazımsınız. Ayrıca sürekli aylakların saldırısına maruz kalacaksınız. Sizin üzerinize göndereceğimiz daha çok aylak var. Bu da ne böyle? Katil askerler bitti, şimdi de bunlar mı başladı? Katil cambazlar. Anlaşılan bu cambazlar oyunu bayağı seviyordu. Binaya bir sistem kurmuşlardı. Daha ne yapacaklardı ki? Jack arabanın yanına gittiğinde yine bir sistemle karşılaştı. Arabanın içine dökülen benzin litresini hesaplıyordu mekanizma. Tekerlekler sisteme bağlıydı. Jack yine bir not buldu. Arabanın tekerlerini sistemden çözmek istiyorsanız o zaman benzinleri toplayın. Araba başka türlü asla çalışmaz. İşleri uzun görünüyordu. Ne diye uğraşıyorlardı ki? Bir insan böyle bir dünyada neden bunlarla vakit geçirirdi? Ama öğrenirlerdi. Şimdilik sadece oyun oynamaları lazımdı. Jack arabanın bulunduğu yuvarlak platforma ayağını bastı. Birden aylaklar üstlerine doğru akmaya başladı. Bir sürü aylak vardı. Jack arabaya benzini boşaltırken diğerleri aylakları öldürüyordu. Jack başarmıştı. 5 bidon benzini arabaya boşalttı. Arabada 5 litre olmuştu. Her bidon 1 litre ediyordu anlaşılan. Jack öbür köşedeki bidonların olduğu yere gitti. Burada üst üste 2 bidon vardı ve alttaki dijital ekranda 2 yazıyordu. Jack o iki bidonu da aldı, alttan çıkan iki bidonu da aldı ve arabaya boşalttı. Platforma yine çıkınca yeniden aylaklar yığıldı. Diğerleri aylakları öldürürken Jack benzini boşalttı. Tam platformdan inerken arabanın altında bir bidon daha olduğunu gördü. Onu da boşalttı ve şimdi arabada 10 litre benzin vardı. Jack, bu böyle devam ederse ancak akşama kadar buradan çıkarız. Hepimiz hem kendimizi koruyacağız hem de arabaya bidonları boşaltacağız. Böylesi daha hızlı olur. Mantıklıydı. Toplam 10 kişiydiler. Katie, Sarah, Hal, Lisa ve benzeri. İsimleri kaybettikten sonra grupta en son 10 kişi kalmıştı.
Her biri bir bidon alsa 10 litre ederdi. Yani tek tek yapmak daha kolay ve hızlı olacaktı. Böylece topladılar. Çok yorulmuşlardı ve oldukları yerde durdular. Arabanın hemen yanında Jack litre sayacına baktı ve Jack, toplam 10 litre benzin toplamışız. 30 dakika içinde bu kadar topladıysak biraz sonra arabayı çalıştırıp gideriz. Emily, ama çok yorulduk. Sammy, ayrıca bir şey fark ettim. Biz her birimiz platforma ayak bastığımızda aylaklar geliyor. En ufak ağırlıkta baskını vuruyoruz. En iyisi benzinleri burada biriktirelim ve sonra arabaya boşaltırız. Kevin, ancak ben kendimi iyi hissetmiyorum. Midem bulanıyor, her yorulduğumda daha da kötü oluyorum. Eric, tamam o zaman. Sen benzin bidonları biriktirdiğimiz yerde kal. Tekrar işe koyuldular. Kevin arkadaşlarının zorlandığını görünce kendini zorladı ve yardım etti. Bir bidonu kaptı ve benzin bidonlarını biriktirdiği yere attı. Toplam 5 bidon birikmişti. Kevin bidonu attığında yeşil sıvı oraya yayıldı. O bidonda yeşil sıvı vardı. Aylaklar yeşil sıvıya gelip orada oyalanırken grup ateş ederek aylakları öldürdü. Benzin bidonları aylakların altında kaldığı için aylakları yeşil sıvının üstünde gezdirip hem orayı temizlediler hem de aylakları yollarından çektiler. Ayrıca bidonları da arabaya boşalttılar. Böyle devam ettiler ve toplam 70 litre benzin topladılar. Sadece 10 litre kalmıştı. Tüm bu kabusun bitmesine 10 litre kalmıştı. Birden binanın megafon sistemi çalıştı. Birisi konuştu. Biliyorum bizi tanımıyorsunuz. Biz çok kalabalık bir grubuz. İçimizde her meslekten insan var. Tüm insanlar bu sınavı geçerek yanımıza gelmeye hak kazandı. Siz de öyle olmak istiyorsanız ikinci ve son büyük oyunu oynayacaksınız. 10 litre kaldı. Bu size kolay gelebilir. Ancak bu sefer mermilerinizi daha çok harcayacağınızı söylemem gerekli. Bazı aylakların üzerinde çelik yelekler olacak. Onları ya kafalarından vuracaksınız ya da sırtlarından. Başka türlü ölmezler. Ses kesildi. Hemen ardından çelik yelekli aylaklar önlerine döküldü. Bu sefer işler daha zor oldu. Birden ses bir kez daha duyuldu. Şu an etrafınızda aşırı derecede şeffaf bir koruma alanı var. Aylaklar neden yanınıza gelmiyor sanıyorsunuz? Ancak bu şeffaf koruma alanını kıracak güçte bir aylak yarattık. Biz kim miyiz? Çok ünlü birkaç profesör. Onu biz değiliz. Bizim yaptığımız mutasyon. Yani biz ona muta diyoruz. Tank kadar güçlü bir aylak. Öldürülmesi o kadar zor. Sadece bir tanesini salacağız. Umarım sağ çıkarsınız. Ha bu arada arabada toplam 15 kişilik koruma kıyafetleri var. Her biriniz giyin. O kıyafetler kemiklerinizin kırılmasını önler. Buna çok ihtiyacınız olacak.
Herkes arabadan kıyafetlerini aldı ve giydi. Alan kırmızı bir ışığa büründü. Yangın alarmı çalıyor gibiydi. Karşılarına Muta çıktı. Kocaman bir cismi vardı. Yaklaşık 3 metre boyundaydı. İki kolu vücudundan daha kalındı. Bir goril gibi kollarından güç alarak yürüyordu. Muta geldi ve koruma alanına bir kez vurdu. Cam gibi bir yapı vardı. Koruma alanında Muta tek vuruşuyla camsı yüzeyi çatlattı. Birden koruma kalkanının cam gibi yapısından kırılma sesi geldi. Bir de ateş edildi. John camın arka tarafını kırmış ve arkadaşların koşması için bağırıyordu. Onlar da hiç vakit kaybetmeden ilerideki demir kapıya doğru koşmaya başladılar. Neyse ki Muta onlara yetişemeden kapıyı kapatmayı başardı. Ama kapı fazla dayanamazdı. Çatırdıyordu, kırılmak üzereydi. Bu yüzden kapının konuşmak için ayrılmış küçük boşluğundan Muta'ya ateş açtılar. Kurşunlar canavarı sersemletiyordu. Herhalde birkaç kurşundan sonra ölecekti. Öyle de oldu. En son Emily'nin tetiği çekmesiyle Muta yere devrildi. Artık o korku bitmişti. Ama bu kez çelik yelekli aylaklar rahat durmuyordu. John kapıyı açtı. İkisini içeri çekti. Hemen bacaklarını ateş ederek yere yatırdılar. Ardından John yanındaki bıçakla aylakların ellerini ve ağızlarını kesti. İpi gevşekçe bağlayıp yanlarına aldılar. Amaç onları korkularını bastırmaktı. Birden o garip ses tekrar duyuldu. Başardınız. Zoru başardınız denebilir. Muta gerçekten çok zor bir yaratık. Aynı zamanda çelik yelekli aylaklar da öyle. Ama siz onların da üstesinden geldiniz. John, artık oyununuz bitti değil mi profesör bozuntuları? Bitti. Ancak yanımıza nasıl geleceksiniz? Onu da siz bulun. Size bir ipucu. Bize ulaşmak için yeşil demiri kapıyı kullanın, dedi profesörler. Etraf kapılarla doluydu. Hepsi de yeşil boyalıydı. John rastgele birini açtı. John, siktir. Aylaklar kapıya yığıldı. Kapıyı parçalayıp çıktılar. Grup hemen ateş açarak temizledi. Eric, bir dakika. Kapı, kırılan kapı. Jack, ne olmuş kapıya? Eric, hala anlamadınız mı? Kapı tahtadandı. Onlar demir kapıyı bulmamızı istedi. Beni takip edin. Başka çareleri yoktu. Eric önde, hepsi kapılara tıklamaya başladılar. Ses hep aynıydı. İkinci kata çıktılar. Semih, hey gelin kapıyı buldum. Evet bulmuştu. Üzerindeki yeşil boya yer yer dökülmüş, yerini pasak bırakmıştı. Bravo zeki ufaklık, kapıyı buldunuz, kapıyı açıverin, dedi profesör. Kapı kendiliğinden açıldı. İçeride kimse yoktu. Aydınlık bir odaydı. Sonra gizli bir kapı daha buldular. Merdivenler aşağı iniyordu. Ellerinde fener, yavaş adımlarla indiler. Kapının iki yanından silahlı nöbetçiler vardı. Kapının üstünde garip bir işaret parlıyordu. Nöbetçiler sessizce kapıyı açtı. Grup içeri girince arkasından kapandı. Ve gördükleri karşısında nefesleri kesildi.
AVM'nin altında koca bir tesis vardı. Beyaz fayans zemin, kırmızı beyaz taş duvarlar, işaretlerle dolu koridorlar. Biraz ilerleyince önlükleriyle iki adam çıktı karşılarına. Birinin uzun boylu, kahverengi gözlü, önü kalkık siyah saçlı olduğu görülüyordu. Diğeri ise genç, yakışıklı, kumral tenli, siyah saçlı ve gözlüydü. Üzerlerinde Türk bayrakları üniformaları vardı. Emily öne çıktı, Türkçe konuştu. Emily, merhaba, ben Emily, dilinizi biliyorum. Bize neden bunları yaşattınız? Siz kimsiniz? Burası da neresi böyle? Mete öne atıldı. Mete, merhaba, ben Mete. Bu da arkadaşım Emre. Biz buraya C50 virüsünü çözümüne yardımcı olmak için geldik. Amerika, İngiltere, Almanya, İspanya ve Türkiye'den ikişer profesör görevlendirildi. Bu göreve seçilen biziz. Emily arkadaşlarına dönüp İngilizce konuşmalarını istedi. Emre de İngilizceye geçti. Yarım saatlik anlatımdan sonra John dayanamadı. John, bizimle fare gibi oynamanız çok saçma. Anlıyorum, yanınızda yemek var, su var ama bizim iyi mi kötü mü olduğumuzu anlamak için böyle testlere sokmanız çok saçma. Mete, ama buraya gelen 40 kişi de bu testten geçti. Ayrıca bu sistemi denemeniz lazımdı. Siz aslında bir bakıma denek oldunuz. Kızmayın. Bu sistem aylaklar üzerinde kullanacağız. Mark, madem bu kadar profesör toplandınız, bu virüse bir çare bulabildiniz mi? Efe, hala çalışıyoruz ama sizi uyarmamız gerek. Laboratuvarlara asla girmeyeceksiniz. Sadece izin verdiğimizde ve koruyucu kıyafetlerle girebilirsiniz. Hastalar kısmına yaklaşmayın. Donmuş denekler cam fanuslar içinde virüs hala bulaşabilir. Mete, bir diğer kısım yatakhaneler. 60 kişilik kapasite var. Uyuyabilirsiniz. Güvenlik ise askerlerle sağlanıyor. Size düşen sadece dediklerimizi yapmak. Efe, belirli saatlerde yemek yenir, belirli saatlerde uyunur. Her gününüz bir öncekinden iki kat daha tehlikeli geçebilir. Dikkatli olun. Profesörler laboratuvara geçince grup şaşkın kaldı. Mark, bu Türkler çok disiplinli galiba. Nefes almamıza bile karışıyorlar. Ha, saat kaçtı? Jack, saat 10.30'da herkes yatağında olacakmış. Yarım saat kalmış. Hadi gidelim. Emily, ne kadar güvenilir bilmem ama başka çaremiz yok. Yatakhanelere gittiler. Orada farklı milletlerden insanlarla tanıştılar. Saat geldiğinde herkes yataklarına girdi. Birden koruma kalkanının cam gibi yapısından kırılma sesi geldi. Bir de ateş edildi. John camın arka tarafını kırmıştı ve arkadaşlarının koşması için bağırıyordu. Onlar da hiç vakit kaybetmeden ilerideki demir kapıya doğru koşmaya başladılar. Neyse ki Muta onlara yetişemeden kapıyı kapatmayı başardılar.
2 hafta sonra alarm sesiyle uyandılar. Oda kırmızı renge bürünmüştü. Acil durum söz konusuydu. Profesörler, koruma görevlileri, kollarında kırmızı şerit olan polis üniformalı insanlar. Orada yaşayan koşucular oradan oraya koşturuyorlardı. Kollarına kırmızı şerit olan polis üniforması giyen insanlara keşif ekibi deniyordu. Keşif ekibi günde en az 2 kere keşfe çıkar, etraflarında güvenli başka bir yer var mı diye bakmakla sorumlular. Getirdikleri bilgiler de genelde olumsuz olsa da bazen olumlu bilgiler de getiriyorlar. Ama o olumlu bilgiler sonradan olumsuza dönüşebiliyordu. Mesela bugün geldiklerinde şöyle bir rapor getirdiler. 2 hafta önce keşfe çıkarıldığında güvenli olan belirlenen otel, aylakların ve çaylakların saldırısına uğrayarak artık güvenliğini yitirmiştir. İkinci bir emre kadar da keşif yapılması yasaktır. Burada yaşam garipti ama güzeldi. Her olay belirli bir disiplin içerisinde yaşanıyordu. Mesela keşif ekibi gibi. Onlar üstlerinden emir almadan asla bir yere çıkamazlar. Onların hangi koordinata keşif yapacağını da üstleri belirler. Aynı şekilde sıradan insanlar ve hatta profesörler bile üstlerinden emir almadan bir şeyler yapamazlardı. Bir tek koşuculara kimse emir vermiyordu. Koşucular Türk ve Amerikan askerlerinden oluşuyordu. Ancak burada Türk askerleri öne çıkıyordu. Onlar SAT, hatta Bordo Bereliler de deniyordu. Amerikanlar ise FBI'den oluşuyordu. Herkes daha çok Bordo Berelilerden korkuyordu. Ne çeşit bir asker ise onlardan herkes korkardı. Hatta Amerikan askerleri bile bazen onların sözünden dışarı çıkmazlardı. Dediklerine göre onlar ölümüne bile göğüs gererek eğitim alıyorlarmış. Bu yüzden de korkusuz oluyorlarmış. Herhangi bir savaş esnasında ne yapacaklarını iyi biliyorlarmış. Onlara koşucu deniyordu. Çünkü onlar çaylaklarla savaşmaya çıkan tek grup. Çaylaklar kim mi? Onlar burada yaşayan insanları öldürmek için can atan bir çete grubuydu. Önceden üstlerimize o insanlarla çalışıyormuş. Ancak çaylaklar grubu bir müddet sonra yaşayan insanları bile öldürdüğü için o gruptan ayrılmışlar. Ayrılırkenler de o grubu dağıtmışlar. Çaylaklar hep siyah üniforma giyerler. O yüzden karanlıkta seçmek zor olur. Ancak Bordo Bereliler onları da affetmiyorlar. Koşucular da bir süre Türk ve Amerikan bulunsa da Emily ve grubu sadece iki tanesini tanıyorlardı. Onların da isimleri Cenk ve Mert'ti. Bugün Emily ve grup onlarla bir ilk yaşayacaktı. İlk defa koşucular bir grup insanlarla ava çıkacaktı. Tüm hazırlıkları tamamladılar. Silahlar, bıçaklar, ormanda keşif yapacakları için yeşil renkli kamuflaj elbiselerine kadar her şey hazırdı. Dikkatli bir şekilde dışarı çıktılar.
Orman binanın hemen arka tarafında uzanıyordu. Ormana girdiler. Sadece bordo bereliler vardı. Onlar yolu biliyordu. Askerler birden durdu. Bir şeyler konuştular. Birden elleriyle toprağı kazmaya başladılar. Bir asker biraz ileriden elinde kürekle geldi. Toprağı tıpkı bir mezar gibi kazdılar. Daha sonra askerlerden birisi çukura girdi. Yere uzandı. Derinliği çok fazla değildi çukurun ama ne yapıyorlardı böyle? Bir insanı canlı canlı gömüyorlardı resmen. Emily, aman tanrım ne yapıyorsunuz siz böyle? Nefessizlikten ölür. Cenk, sakin ol. O bordo bereli. Ona bir şey olmaz. Nefessiz de kalmaz. Ayrıca merak etme. O konuda eğitimliyiz. Emily, tamam ama niye gömüyorsunuz ki? Cenk, boş ver. Sen bizi takip et. Hızlı olmamız lazım. Yakınımızdalar.